Bak adamın gözünün altındaki kirpiklerin her bir tanesini net net görüyorum ya. Gerçek hayatta onları görmüyorum aslında <laughs> yani. Bu gerçek değil.
I mostly drove nights 'cause the money was better.
Yapay zekanın şeyi gibi oluyor.
It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Belli ediyor ya kendini ne yaparsa yapsın. Ay benden araba kullanırken ateş etmemi istemeyecektir umarım.
Son of a bitch! Watch out!
Aa, yürümemi bile istemedi gerçi oyun ama. Kaç dakika oldu izliyoruz.
Get up, Paulie!
on iki dakika.
There's a taxi here!
<laughs> on dakikadır izliyoruz.
We'll be okay. Move it. Come on!
Where to?
Anywhere. Fast!
Hah.
What are you doing? I got a gun pointed at you.
Get this crate moving!
They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
Gidiyorum gidiyorum, panik yapmayın.
I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive.
How the hell they knew we'd be there?
İnanılmaz iyi viraj döndüm.
Doesn't matter now. We just gotta lose them.
Uh, how many cars we got following?
One for now.
<laughs> Nazar değmesin maşallah.
But there'll be more.
Ne yol kapalı.
Hold tight. I'm gonna try something. Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know, it might be okay.
He's getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
Oo, çok güzel döndüm yine. Yanlış yöne mi gidiyorum acaba? Doğru yöne mi gidiyorum?
Hey, cabby! Over the Giuliani Bridge to Central Island! You deaf?
İnsanlar yollarda ne kadar küçükmüş, görünmüyor.
Oğlum bak çarpacaktım ha. Çekil. Bütün dengemi bozdu bu taksi. Önümdeki taksi. Ay. Ay gittik.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
<coughs> Oğlum taksiyim ben de sonuçta. Nereye götüreceğim yani? Bu da ekmek parası yazıyor. Siz para da vermeyeceksiniz herhalde.
More of them.
Ah, shit! You're in my sights.
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it. Just shake them off.
Peşimizdekilerden kurtulmam mı gerekiyor şimdi? Aa! Yoldan gitmem lazım. Ah. Ben köprüye geri döndüm şu an.
Your cab's light still on or something?
Daha hızlı gitmiyor mu bu araba ya? Bas gaza bas.
You're in my sights.
Birine daha çarparsam bak gidecek ha.
Lose these punks.
Bunlar kuyruğumdan ayrılmıyorlar benim. Nasıl olacak? Sürekli dibimdeler.
Lose these gorillas!
Aman. Tabii bir dakika. Şu anda çok çok fena. Ya insan ben bunları öldürsem. Ben öleceğim galiba zaten de. Kızım. Yani inanamıyorum sana Sabiha gerçekten.
Pull over in front of that bar.
Ay parmağıma masaj yapayım biraz.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
Gaç koç.
Wait here.
What for?
You want a little something from the Don or not?
Bu adamın taksisinin ağzına sıçtınız. Bunu ödeyecek misiniz? Yok. Hem benzin paramı alamadım. Bence bu taksicinin hikayesini oynamalıyız şu an. Devir ulan şeyleri. Gerçi sen zaten Tommy'mişsin lan. Taksici değilmişsin. En baştaki Tommy elemanmış. Ben senin sıradan bir taksici olduğunu düşünmüştüm ve öyleyken hikayeni istemiştim taksici abi. Emekçinin, işçinin yanındayız abi. Hoş geldin Serhat. Bana para mı ödeyecek yoksa silah mı çıkaracak?
Compensation for your services. Any damage to your car. This makes us square.
Allah razı olsun.
I'm sure it's more than enough.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask.
Ha biz geçmişe gittik zaten. Bu işlere nasıl bulaştığımıza geldik ya.
Don doesn't forget his friends.
Ulan tamam.
Yeah, okay, thanks.
Ben sıradan bir taksiciymişim zaten. <laughs> Bütün söylediklerim çıkıyor ve onu oynuyoruz şu anda.
One more thing. This matter stays between us.
<laughs>
Anyone asks where you got that money, you won it at poker. The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady. You got it?
Of course.
See you around, kid.